Ev almak ya da kiralamak istiyorsunuz ama korona endişesiyle ev ev dolaşmaktan da endişe ediyorsunuz. O zaman ekran başına. Çünkü o soruna drone ile çare bulundu. Bakın nasıl.
Bir kişi hiç o eve gitmeden çok hijyenik bir şekilde o eve her şeyini görebilsin.
Koronavirüs nedeniyle izole hayatlar yaşadığımız şu günlerde birçok sektör online hizmet vermeye başladı. O sektörlerden biri de gayrimenkul sektörü. Satın alacağı ya da kiralayacağı evi gelip gezemeyenler için drone'lu çare bulundu.
Hiç kimseyi evin içinde riske atmıyoruz. Hem de evin içini rahatlıkla tüm müşterilerimize gösterebiliyoruz.
Çünkü korona gayrimenkul sektörünü de etkiledi. Ya virüs kaparsak diyenler ev ev gezmekten endişe edince kiralıklar, satılıklar gelip göremeyenlerin ayağına götürüldü.
Drone'la bir ev nasıl gezilir diye merak edenlere hemen gösterelim. Kiralayacağınız ya da satın alacağınız bir ev var. Gelip adım adım dolaşamıyorsunuz, evlere, odalara bakamıyorsunuz. İşte bunu sizin için drone yapıyor. İki oda, bir salon evdeyiz. İşte gördüğünüz gibi bu drone önce salonu turluyor. Ondan sonra diğer odalara gidiyor. Oturma odasını gösterdi. Şimdi banyoya dönüyor. İnsan gözüyle neredeyse birebir aynı görüntüyü veriyor. Ve arzu edilirse drone birden fazla kişiye de canlı yayın yapıp evleri dolaştırabiliyor.
Çok talep gördü ve insanlar çok mutlu. E, gayrimenkul danışmanlarımıza çok fazla talep geliyor. Şu anda drone çekim randevularına bizim ekibimiz inanın yetişemiyorlar.
Dronlu gayrimenkul gezmenin avantajları çok, kuş bakışı görüntüde veriyor.
Evin konumunu, arsa alanını, komşu caddelerini, bağlantı yollarını hepsini gösterebiliyoruz.
Drone'la gezip beğenirseniz alış satış veya kiralama işlemlerini yine hiç sokağa çıkmadan E-Devlet üzerinden online yapmanız mümkün. Ki zaten son bir ayda otuz bin tapu işlemi internet üzerinden gerçekleşti. Ev sahibi olmak isteyenler için son bir not: fiyatlar indi, konut ucuzladı.
Fiyatlarda yüzde onluk, yüzde on beşlik bir düşüş oldu.